Başkanım, bugün bayramın ilk günü ve büyüğünden küçüğüne bayram sevinci yaşıyor. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün bu geleneksel bayramlaşmamızı yapıyoruz. Burada da tüm sivil toplum kuruluşlarımız, STK'larımız, bürokratlarımız, vatandaşlarımız beraber bayramlaşmamızı yaptık. Dirlik, birlik içerisinde güzel bir bayramlaşma töreniydi. Tabii geçen sene bayramlaşma törenimiz da bayramlaşmamız daha zor şartlardaydı. Bu sene daha iyi şartlarda. İnşallah her geçen sene yaralarımızı sararak devam edeceğiz hayata. Tabii canlarımızı, vatandaşlarımızı yerine getiremiyoruz. O yüzden Kahramanmaraş'ta artık bundan sonra her bayram biraz daha buruk. O ruha uygun olarak yaşıyoruz tabii ki. Ben Rabbime şükrediyorum bugün bizi bayramına kavuşturduğu için. Vatandaşlarımızla böyle huzurlu bir ortamda bayram yapma fırsatını bizlere nasip ettiği için tüm vatandaşlarımızın da, tüm Müslüman aleminin de, Kahramanmaraşlı hemşerilerimin de bayramını tebrik ediyorum.